Selamünaleyküm. Mehmet yok mu evde?
Mehmet?
Senin oğlan değil mi Mehmet?
Evet.
Yok mu?
Yok.
Kim var? İsa abim var. İsa abi gel bakalım.
Evet. Kurbana mı bakacağız?
Ha.
Var evde.
Nerede Mehmet nerede?
Mehmet de yayladı.
Mehmet Yayla'da aray verir.
Ha kooperatifte miydi?
Evet. Ha.
La bileydim gelirken alıp gelirdim ben onu. Yayladan geliyorum ya. Tüh. Neyse ara da gelsin bir yenge.
Bir bakalım da şeyler ne şey gelmesin.
Baksın gel bakar al da yani gene neticede Mehmet yapacak işi de onun için onu çağırdık.
Gel gel gel.
Gel bakalım bak. Nerede?
Nerede mi? Buradan gideceğiz gel. Yukarıda hayvanlar. Ha hoş geldin. Sağ ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. İsa abi hoş bulduk.
Yayla adamı oldu mu hep çam odunu yakıyorlar kardeşim. Bizim gibi kavak söğüt odunu değil ki. Kandırıyorlar bizi.
Bir kişi daha var da.
Ha. Ben de onu görmedik ya, hoş geldin.
O arabadaydı.
Yayla adamı oldu muydu Serhat? Hep çam odunu yakıyorsunuz. Bizimki gibi kavak söğüt odunu değil ki.
Siz nerelisiniz?
Biz Çorumluyuz.
Acil. Acil, acil.
Nereye?
Ağacını kimlerdensin?
Ağacınlıyız ya. Ağacınlı Bahri Hoca'yı bilir misin sen?
Ha.
Bahri Hoca'nın torunlarıyız biz.
Şey.
Hüseyin Demirel'in oğluyum.
Ha.
Musa var, Musa. Bizim kardeşimiz.
Musa'yı oğlu bilir, bu bilmez. Oğlu bilir.
Ben şahsen tanırım da ağacın bizim yakın akrabamız ya.
İyi herhalde yani. Biz niye geliyoruz orada geziyoruz?
Şeyin.
Karanın filan hanımı Langalışlı ya şeyin
Kara Mustafa.
Ha.
Gökgözler, Gökgözler.
Ha.
Mustafa neyiniz olur? Damat mısın?
Mustafa benim bu ya.
Bu ya mı?
Ha.
O zaman ben Mustafa'yı getirelim ya. <laughs> Mustafa tam yerine gelmişiz.
Hey. Ne? Herhalde ya ben çıkarım be.
Dur bakayım bende var telefon.
Senin kuya mı Mustafa?
Ha? Öteki şey de benim biraderim kuyası.
Ya telefon
Kardeşi.
Ha?
kesilmedi de.
Şey mi?
Reşat ne yapıyorsun, ne var ne?
Seyfi mi?
Yok yok. Keyfi de şu.
Allah iyilik versin. Pazartesi günü görüşürüz.
Buralı derler beşler.
Bunlar bizim aynı mahalle. Mustafa zamanında abinin yanında çok çalıştı.
Tamam Reşat, Allah'a emanet.
Mustafa iyi tanırım ben, Karayı.
Ha? Ağacın yarısı bizim akrabamız ya.
Neyi?
Kara, Seyfi hepsi buralardan evvel onlar.
Evet.
David de benim evimin daha. Buralı diller. O da şey Samsunlu.
Çok iyi çocuklardır onlar, terbiyelidirler.
La İsa abi arabayla geleydik la.
Olsun.
İyi la.
Ya gübre kıyamet gibiymiş abi.
Burada.
Biz burada gübre arıyoruz arkadaş ya.
Evet.
Vallahi. Bizim bahçelerin dibine dökmeye biliyor musun?
Ha.
Buradan ve bu kıyamet gibi burada.
Gel götür işte burada.
Ya gübre lazımsa zamanla göndeririz.
Tamam ya dayı vallahi. Bizim bahçede kiraz ağaçları var da onun içine vermek.
Hayvanı dışarı çıkarıyor mu?
Yok yok bakıyorum dayı.
Yok. Şey, büyük olacak.
Ya normal orta boy bir şey işte. Düve eğer varsa düve tercihimiz.
110 120.
Düve de var, tosun da var.
Evet. Düve hangisi?
Şu bile.
Bak işte düve.
Şu.
O satıldı, o da düve de. Bak burada daha yukarıda da var düveler satılmayanlar.
Evet.
Büyük derseniz bunu alacaksınız.
Ya büyüğü biz büyüğü hak edemeyiz, kesemeyiz de. Burada kesilebiliyor değil mi? Kestirilebiliyor.
Arzu ederseniz keseriz.
Evet.
Evet, tamam. Sen bize orta hal şu boyda tosunun var mı?
O boyda yok abi.
Hmm. O zaman düve.
Şu düve ne kadar gelir şu düve?
Düve 90 kilo gelir.
Ya o kiloyu ne siz ne yaparsınız?
Yok yani kaç kilo gelir diye
Ha.
Ha.
sordum ya. 90 kilo gelir eti yani.
Evet.
Bak şu düve var. O düve var satılmayan bu yanına geçti. Satılanlar bu yanda zaten. Şu büyük var.
Hangisi var başka düve?
İşte burada da bak.
Bir dakika görüyorum.
O siyah da mı düve?
Şu siyah da mı düve şu?
Ha.
O düve var. Bir de şu yandaki hemen.
Bu var.
Evet.
Hı.
Bu var.
Hmm.
5 tane, 4 tane kaldı zaten.
Evet.
Dayı şu siyah ne ister şu siyah?
Evet o.
Şuna mı?
Şuna yandakine.
Evet.
Şunun yanına. Ha.
Şuna.
Ha.
Hı.
Ona 3,5 diyoruz.
O öbürüne?
Onların ikisinin fiyatları öyle. O.
Yandakine. Yandaki.
Hangi yanında?
Yandaki düve.
Şu.
Ha.
O sıra öyle 3,5 diyoruz onlara.
Buraya.
Şuna 2 milyar 750 diyoruz.
Evet.
Ona 3 milyar 200 diyoruz. Yalnız kesme.
Şu da mı düve?
Bunlar düve hep.
O kaç yaşlı o?
Bunlar 3'er yaşında işte ya. Bunlar dişini
Buna baksana abi.
Abi bunlardan
çıkarmış hayvanlar yani.
Şimdi bunlar hep yerli mal.
şey bekleme.
Evet.
Veysel. Şu biraz kırma.
Yerli
Kendi damında bunlar.
Yok.
Anladım, evet.
Bunlar hep köy malı yani.
Evet.
Koymalı. Şu ortadaki siyah Veysel şeymiş.
Ya ortadaki siyah ne isten ya? Diyor.